Arkadaşlar merhaba, PoliTak YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Barut Arms'tan Oğulcan'ın misafiriyiz. Oğulcan'la birlikte First Tactical ve Elite Survival markasının tüfek ve tabanca çantalarından bazılarını inceleyeceğiz. İsterseniz vakit kaybetmeden başlayalım. Oğulcan merhaba.
Başlayalım bakalım. Hoş geldiniz efendim.
Mesela bu üç ürünün boyutları birbirine benziyor. Bu çanta hangi tüfek çeşitlerinde kullanılıyor?
Evet. Şöyle hemen söyleyeyim. Aslında bunlar tabii bullpup dediğimiz, yani mekanizmanın geride şarjörün önde olduğu modellerde daha çok kullanılıyor.
Hı hı.
Keza Keltec shotgunlar da yine bullpup shotgunlar. Orada da aynı şekilde kullanabiliyoruz boyut itibariyle. Üç farklı model olmasının sebebi tabii farklı silahlara göre üretilmiş olması ama bizim Türkiye'de kullandığımız bütün shotgunlar aslında üçü de uyuyor. Ee, bir tanesi böyle hemen elimin altında.
Tamam, bununla başlayalım yani.
Mesela bununla başlayalım. Nasıl bir çantaymış? Çantanın kumaşı hakkında biraz bilgi vermek ister misin abi?
Yani bin denye bir kordura kumaşa sahip.
Kordura galiba. Hı. Süper. Yani aslında bizim tam tam olarak ondan bahsedecektim.
Yüksek dayanımlı, köpük destekli.
Bizim silah kılıfında en çok istediğimiz şeylerden bir tanesi kumaşın sürtünmelere mümkün oldukça mukavim olması ki silahın e, sivri parçaları da çok hızlı şekilde zarar vermesin. Keza Emre'nin söylediği gibi pedli bir destek de var kılıfın içerisinde. O da bizim için hem silahı korumak açısından hem de kılıfı korumak açısından çok önemli.
Burada bir tane de omuz askımız var.
Aynen, önde yine bir mühimmat koyabileceğim, aksesuar koyabileceğim bir göz var.
Neredeyse bütün çantalarımızda mevcut.
Hemen ana gözüne de bakalım. Ben oradan bir bullpup tüfek alabilir miyim rica etsem?
Arkadaşlarımızdan rica edelim.
Bu tabii normalde şarjörlü bir şöyle bullpup tüfeğimizi de aldık. Bir Keltec var elimizde, K S G modeli. Bu normalde tabii şarjörlü bir tüfek için tasarlanmış olduğu için içinde bir şarjörlük de var ama Velcro panelle çıkabilir vaziyette. Şimdi aynen öyle.
Demonte edebiliyoruz yani bunu.
Şimdi onu çıkarttık. Ben yine buradan mesela şöyle bir şey göstereyim.
Yine Elite Survival markasının molleli bir fişekliği, aynı zamanda
Aynen. Üzerinde de yine Velcro'lu paneller var. Şimdi buradan aldığım fişekliklerimi bunun üzerine de Velcro'lu panellere yerleştirebiliyorum. Yine buraya koyduğum mühimmatlarda da tüfeğim çizilmesin diye arada bir separatör koymuşlar. Bu da yine Velcro'lu çıkabilir bir malzeme. Şimdi şöyle çevireyim, daha rahat gözükür.
daha sağlıklı olur.
Aynen öyle. Buradaki yine cırtlı panellerime Keltek'imi koyalım bakalım. Hatta şöyle koyalım. Optiği de taşırken yukarı gelecek şekilde.
Evet, boyut olarak bu tip tüfeklere gayet uygun. Yani yine başında sonunda bir miktar mesafede kalan bence çok güzel bir kılıf.
Yani farklı dipçik çeşitleriyle de yine bu çantayı kullanabiliriz.
Tabii tabii tabii. Yani bullpup silahlar için çok ideal bir boyut. Fermuarı kapatmıyorum. Bu şekilde kullanıma gayet uygun. Neyle devam etmek istersin abi? Hangi çantayı gösterelim?
Hmm. Hemen yine Elite Survival markasında şu Coyote rengi kırk bir inçlik.
Oo, güzel. Aslında deminki kılıfın daha uzun olanı bu. Buna daha çok şarjörlü silahları koymayı tercih ediyoruz.
Yine onu da
Ee, ama tabii ki yine bir Benelli M dört, bir Beretta bin üç yüz bir de boyut olarak aslında bu kılıfta uygun. Bunda da yine bir şarjör cebi var. Velcro vaziyette çıkartıp yine fişeklikler koyabildiğim. Bunda da aslında iki bağlantı olmasının sebebi şu. Amerika'da özellikle insanlar biliyorsun yivli silahlarda ikinci bir upper kullanabiliyorlar, yani bir üst gövde.
hmm.
İşte bir tanesini bütün koysun, diğerini yarım koysun gibi bir tercih olabilir. Şimdi bir otuz altı kalibre burada bir Axa Crossfire, tabii eski adıyla Safir bir tüfeğim var. Bunu mesela yine velcro'ların yerlerini değiştirerek optiğiyle ve şarjörüyle çok rahat şekilde buraya sığdırabiliyorum.
Hmm. Şarjörünü alıp buraya da koyabiliriz.
Tabii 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 yedek şarjörlerimi alıp şarjörlüklere takabiliyorum. Ki bunların aslında her biri birden fazla şarjör de alacak kadar geniş. Buraya iki şarjör de sığdırabilirim. Velcro'larını hiç bağlamıyorum şimdi hızlı olabilmek adına.
Gerek yok. Sığdığını görebilmemiz yeterli.
Aynen.
Hatta ekstra alanlar da var.
Tabii tabii. Yani gayet boyu yeterli. Yine pedli, aynı kumaş kalitesine sahip bir kılıf.
Bunu da kenara alayım. First Tactical'ın kırk iki inçlik.
Ya bu da benim çok sevdiğim kılıflardan bir tanesi. Aslında niye sevdiğimi birazdan söyleyeceğim. Bunun en büyük sebeplerinden bir tanesi bu e, namlunun geldiği kısımda, şimdi bir açıp gösterelim. E, güzel bir koruyucu var. Bu arada bak bir detay. Detay severiz. Bir küçük kilit takabileceğim fermuar tasarımı yapılmış. Bu birleştiğinde bir kilitle kapatabiliyorum. Evde çocuk vesaire varsa hemen ilk etapta ulaşamasın diye. Bence önemli.
Evet.
Şimdi First Tactical'ın kılıfında aslında çok basic bir tasarım var. Burada yine özellikle ahşap dipçikleri falan çizmesin diye yumuşak bir tasarım tercih etmiş First Tactical. Burada bir arka bağlantım var. Ön kısımda da yine mole sistemle ayarlayabildiğim bu muzzle brake'ler için, yani sivri uçlu alev gizleyenleri olan silahlar için güzel bir burada koruyucu var.
Hı hı.
Çok bayağı sert de bir malzeme.
Onun da video içinde detaylarını paylaşırız.
Burada bir Remington sekiz yüz yetmiş Tactical tüfeğimiz var. Bunun uç kısmı bilmiyorum şimdi gözüküyor mu ama bayağı keskin uçlara sahip ve bu bir kılıfı gerçekten uzun vadede mahvedebilir.
Ve de bir
Çünkü çok hakikaten sivri uçları var.
Fakat bununla beraber kullandığımda yine dipçiğimi bu kısımdan bağladığımda kılıfımı da zedelemiyorum. Asıl bunun sebeplerinden bir tanesini biliyor musun abi?
Nedir?
Tabii ki biliyorsun. Hiç söylememe gerek yok. Şu arkamızda görmüş olduğumuz çanta.
Hemen indirip yakından bakabiliriz.
Aynen öyle. Şimdi First Tactical'ın sırt çantalarının hepsinde arkadaşlar böyle bir göz var. Bu göz alt kısımdan da açılıyor ve tüfek kılıflarını çantanın tamamından geçirip sabitleyebiliyoruz içinde. Böylelikle bunu baş aşağı kullandığımız için tüfeğin bütün yükü fermuara ve kılıfa bineceği için aslında bu parça onu da elimine ediyor.
Tüfeği kılıfın içinde sabitliyor.
Aynen öyle. Yani onu da çok stabil bir şekilde taşımamızı ve kılıfa da zarar vermememizi sağlayan bir parça. O yüzden bu kılıf hakikaten benim çok hoşuma gidiyor.
Sade ama işlevsel, evet.
Kesinlikle öyle. Çok sade ve çok işlevsel.
Tabanca çantası mesela.
Aslında tabanca çantasından önce acaba tabanca kabzesi olan bir tüfek içinde kılıf gösterelim mi?
Hmm, gösterelim.
Ben mesela M dörtler için ya da bin üç yüz birler Beretta'lar için en çok, ya Beretta'da tabii genelde sabit bir dipçik oluyor ama tabanca kabzeli Mesa Tactical'ın dipçiklerini de takıyoruz bazen.
Hı hı.
Onlar için en çok tavsiye ettiğim aslında iki kılıf bunlar. Bu model biraz daha fiyat performans modeli. Boy olarak biraz daha uzun, kırk beş inç. Üstteki model kırk bir inç. Ya onu ben daha çok seviyorum aslında.
Tamam, bunun üzerinde bir inceleme yapalım.
Aynen. Ya çünkü çok soruluyor. Ya bizim tüfeklerimiz acaba bu kılıflara sığacak mı diye.
E tabi.
Hemen şöyle bir demo yapalım. Bir Benelli M dördümüz var burada. Yine modifiyeli güzel bir M dört. Altında bir tutamak, üstünde bir optik var. Şimdi bakalım burada durumumuz ne?
Bunu koyalım ve çevirelim diğer taraftan.
Ki şu anda şöyle göstereyim. Aslında dipçimle bir kademe açık. Hatta tam boyda bile açsam hala yerim var. Altında ekstra bir fenerim var, tutamam var ama ona rağmen şöyle yaptığımda çok rahat kapanacak fermuarım. Evet.
Yani aslında asıl olay içine sığması değil, sığdığında da korunaklı ve petler veya vesaire için desteklenmiş olması.
Aynen öyle. Mesela kesinlikle bunda da en sevdiğim şeylerden bir tanesi yine bütün yük, şimdi kılıfta çünkü taşıma esnasında bütün yük aslında fermuarın üzerinde.
Hı hı.
Ama onu elimine edecek şekilde burada bir uzatılmış ped var ki bu da yükü dağıtsın. Silahın bütün parçaları pede temas etsin ve fermuarı zorlamasın diye.
Fermuar, aynen. Ürünün kendi ömrü de uzamış olsun.
Aynen öyle.
İçindeki çantanın da.
Bir şey mi? Tabanca çantası mı bakalım?
Tabanca çantasına bakalım. He, Elite'de var, First Tactical'da var.
First Tactical mı bakalım?
First Tactical'a bakalım.
First Tactical'a bakalım ya. Ben de seviyorum bunu.
Tamam, anlat bize.
Hatta tan rengi çıkartayım ya. Demin A K yeşili gördük, bir de tan rengini görelim.
Olur.
Bunda da yine aynı şekilde fermuarın üzerinde kilit koyduğumda böyle bir güvenlikli taşıyabilmeyi sağlayacak bir parça var.
E, taşımıyorken, evde muhafaza ediyorken çoluk, çocuk.
Aynen öyle abi. Kesinlikle. Bence çok önemli.
Di- Tabii ki diğer renk seçeneklerini de çıkartayım buraya.
Silah çok büyük sorumluluk arkadaşlar. O yüzden güvenle saklamakta fayda var. Şimdi bu kılıfımız da aslında çok basic bir kılıf yine.
Hı hı.
Burada içi yumuşak, e, tabancanın çizilmesini de engelleyen güzel bir göz var. Mesela ben burada bir Canik tabancayı hatta feneriyle beraber şöyle iç kısmına koyuyorum. Kapattım cırtımı. Burada gördüğüm yüzey hem velcro, yani buraya patch de koyabiliyorum.
Hı hı.
Aynı zamanda bunlar elastik. Buraya da şarjörlerimi dizebiliyorum.
Şarjör.
Mesela şöyle üç tane şarjörümü alayım.
Hmm.
Toplamda beş şarjör koyacak yeri var. Hatta bak şimdi yönleri yanlış oldu. Çok sinirim bozuldu. <laughs> Aynen, hepsi aynı yere baksın. Bu şekilde şarjörlerimi de dizebiliyorum. Ve yine zaten yeteri kadar kalın pedleri olduğu için silahıma da zarar vermeden aynen öyle istediğim gibi taşıyabiliyorum.
Birbirlerine baskı yapmıyorlar.
Gerek poligona gittiğimde özellikle bulundurma ruhsatlı silah olan müşterilerimiz çok fazla bu tarz şeyler tercih ediyorlar ki güvenle poligona götürebilirim diye. Bunlarla beraber tabii ne var? Bir de poligon çantalarımız var.
Evet.
Bir tanesini göstereyim. Hangisini gösterelim abi?
Sen seç.
Valla çok kapsamlı ve büyük poligon çantaları da var. Biraz daha küçük olanlar da var. Bence onu gösterelim ya. O küçük olanı.
Küçük olanı da peki.
Yine Elite Survival System'ın yaptığı güzel bir çanta. Ben bunu da çok seviyorum. Bunda da abi en sevdiğim şeylerden biri. Aslında önden başlayayım şöyle. Burada yine ruhsat, aksesuar vesaire koyabileceğim bir göz. Bu kısımda yine velcro'lu bir şarjör cebi.
Jörlük.
İstersen bunu çıkartıp başka bir şey de takabilirim. Mesela bir örnek, örneğin First Tactical'ın, aslında başka bir markanın velcro'lu bir pouch'u var. Bunun içerisine mermilerimi koydum. Başka bir aksesuar koydum. Bunu buradan çıkartıp bunu takıp ya da yanına başka eklentiler koyup bunları da e, bu şekilde kullanabilirim.
Yani tek bir senaryoya seni zorlamaması iyi bir şey.
Aynen öyle. Yani modüler, modüler.
Yani kendi ihtiyaçlarına göre.
Atıyorum bunu biraz daha yana koyup yanına başka bir şey koyabilirim gibi. Tabii Amerikalılar değişik insanlar. O yüzden mesela enteresan bir detay yapmışlar çantaya. Şurası da böyle bir e, el bagajı vesaire gibi bir şeye geçirerek sap kısmından üzerinde taşıyabilecek şekilde tasarlanmış.
Hmm.
Enteresan. Şöyle
Burada şu an elimizde yok ama mesela First Tactical'ın duffel tekerlekli valizi var mesela.
evet evet mesela direkt ona geçirerek kullanabileceğimiz.
Ona takabiliriz.
Bunda da yine burada güzel fileli bir cep, küçük aksesuarlar, atıyorum kulak tıkacı vesaire koyabileceğim. E, dummy roundlarınız varsa snap cap dediğimiz onları koyabileceğimiz. İçerisinde de şurada yine bir omuz askısı var.
İçerisinde de aynı zamanda çıkabilir bir ayrı panel var. Böyle bir Coyote Brown rengi. Bunun şimdi yine şu kısımlarına velcro'lar konmuş.
Hı hı.
Bazen velcro'lu holsterlar, kılıflar kullanıyoruz. Onları koyabilmek için. Orta alan boş bırakılmış. Yani örneğin ben mesela mermilerimi böyle bir şeyin içerisinde taşıyorum. Mermilerimi koyabilirim, kulaklığımı koyabilirim.
Bunu koyabilirim.
Wiley X gözlüğümü hemen yanına atabilirim. Buradaki kısımda. Tabancamı da ne yapıyorum? Bu kısma koyuyorum. Hatta buradan yine çıkartayım.
Yani tabancayı aslında mümkün olduğunca hareketsiz kılmak.
Aynen öyle.
Ve burada esas amaç. Böylece darbe almayacak, sürtünmeyecek, yıpranmayacak.
Aldım ve attım. İkinci bir silahımı da buraya koyabilirim. Bunun bir büyük olan versiyonunda dört silah koyacak gibi arada bir separatör var. O tabii iç kapsam biraz daha geniş ve yine iç kısmı çıkabilir vaziyette. Bu da böyle bir çanta. Ben açıkçası bunların hepsini çok seviyorum. Hepsi birbirinden işlevli. Örneğin mesela yine Elite Survival'ın mühimmat çantaları var. Yani aynen mesela dümdüz aslında çok basic çantalar.
Yine coyote rengine bakalım, gösterelim.
Tamamen açılan bir fermuar var baştan başa. Bir omuz askısı var. İçine tüfek fişeklerimi, tabanca fişeklerimi koyabilirim.
Hı hı.
Onları içinde konumlandırabilirim. Yine atıyorum basit bir poligon çantası gibi kulaklığımı, gözlüğümü, mermimi koyarak kullanabilirim. Bu da çok pratik, güzel çantalardan biri. First Tactical'ın pouchlarını da çok seviyorum ben bu arada.
Bakalım.
Ee, onların içerisinde de mesela en sevdiklerimden biri şu gözlük pouch'u galiba.
Evet.
Ya müthiş. Özellikle atış gözlüğü için ya da benim gibi eğer numaralı gözlük kullanıyorsanız güvenle taşıyabilmek için içinde sert bir kabuğu olan, hatta kendi temizlik bezi bile olan güzel bir kılıf. Böyle şeyleri seviyoruz ve kullanıyoruz hocam.
Zaten bu detaylar bu markaları farklılaştıran, rakiplerinin bir tık önüne veya bir tık farklı bir çizgiye sokan şeyler.
Evet ya. Aynen öyle. Aynen öyle.
Oğulcan'cığım çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Bize yardımcı oldun.
Böyle hızlı bir video oldu ama gösterelim, e, anlatalım istedik.
Yok. Güzel, güzel, bilgilendirici, fikir verici bir video oldu.
Çok teşekkür ederim abi.
Teşekkür ediyoruz. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Arkadaşlar bugün PoliTak YouTube kanalında Oğulcan Sözen'in misafiri olduk. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Buradaki ürünlerle ilgili bilgileri videonun altındaki açıklama kısmında bulabilirsiniz. Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere efendim.